31 Mart akşamı itibariyle ne kadar şükretsek az, bu güzel ilçeye, bu güzel vatana hizmet etme şerefine Cenab-ı Allah tarafından nail olduk. Rabbimin lütfuyla, vatandaşlarımızın teveccühüyle inşallah güzel işlerimize, güzel ilçemize, güzel işleri yapmaya devam edeceğiz. Buraya gelirken biraz rötarlı geldik. Çünkü işten geliyorduk. Hep ne dedik? Kaldığımız yerden değil, olduğumuz yerden devam ediyoruz. Allah'ın izniyle. İnşaatlarımız hızla devam ediyor. İnşaatlarımızın sahadaki son durumlarını yerinde tespit ederek ekibimizle birlikte buraya ancak yetiştik. Yine buradan dönüşte de işlerimize devam edeceğiz. Bu süreçte bize oy veren, dua eden, gönülden destekleyen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Görevimizde de inşallah ekibimizle birlikte, meclisimizle, teşkilatlarımızla birlikte ayırmadan, ayrıştırmadan yine önceki dönemde olduğu gibi bu dönemde de birlik içerisinde, huzur içerisinde devam edeceğiz. Buraya kadar geldiğiniz için bizim bu mutlu günümüzde, bizim bu güzel günümüzde yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İlçemize, ilimize, vatanımıza hayırlı olsun efendim. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.